Bize şunu söyleyebilir misiniz? Sessiz enerji güç istasyonlarından hangi model evde kullandığımız su ısıtıcı, çay kahve makinesini çalıştırır?
Çok güzel bir soru. Zaten o yüzden de buraya konu mankeni olarak bir tane çaycı getirdik. Bu ortalama 1650 watt elektrik çekiyor. Bunu ilk önce bizim 1 kW'lık sessiz S10 M100 modeliyle, daha sonra da 2 kW'lık S20 M200 modeliyle deneyeceğiz. Bu modellerde 1 kW olan model doğal olarak bunu çalıştırmayacak. Bunu beraber aynı anda tespit edelim. Hemen buradan prizimizi bağladık. Kettle'ımızı aktif hale getiriyorum. Biraz daha genişten çekebilirsin. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda cihazımız şunu söylüyor. 1 kW'ın üzerinde elektrik çekildiği için ben bu sistemi kapatıyorum diye uyarı veriyor. Bunu hemen şimdi iptal ediyoruz. Şimdi buradan bu tarafa 2 kW'lık olan modele geçiyoruz. 2 kW'lık olan modelimize cihazımızı bağlamadan kettle'ımızı kapatalım. Evet, ilk önce cihazımızı açıyoruz. Açtıktan sonra bağlıyoruz ve aktif hale getiriyoruz. Bakın şu anda yaklaşık 1.9 kW elektrik çekiyor. Şu anda kettle'ımız suyu kaynatmaya başladı. Ve 2 kW'lık sistemle kettle, ısıtıcı, bu tür cihazlarınızı rahatlıkla saatlerce çalıştırabilirsiniz. Sesini duyuyorsunuz zaten. Şimdiden suyu kaynatmaya başladı. 1 kW olan modellerle temel ihtiyaçlar, rezistansı olmayan ürünler üzerinde özellikle kombi, kalorifer kazanı, buzdolabı, aydınlatma, telefon, tablet şarjı şeklinde kullanıma birebir çözüm sağlar. Hem küçüktür, taşınabilir, birçok yere götürülüp oradaki ihtiyaçları karşılayabilirsiniz. Ama daha güçlü cihazların çalışabilmesi için gördüğünüz gibi 2 kW'lık ve daha üstü modelleri tercih etmeniz çok daha büyük bir olumlu sonuç olarak karşınıza çıkar. Burada 2 kW olan modelimizi bu şekilde ne kadar çalıştırabiliriz? Hemen onu da söyleyelim. Gördüğünüz gibi şurada ne kadar süre aktif bir şekilde suyu kaynatacağını görebiliyoruz. Neredeyse 1 saat, 1,5 saat civarında bu suyu kaynatabilecek bir gücü veriyoruz. Kaldı ki bu ısıtıcılar suyu kaynattıktan sonra normale geri döner. Bu durumda bekleme moduna geçer. Bekleme moduna geçtiğinde gördüğünüz gibi 200 watt civarında bir harcaması var. O da bu şekilde devam ederse, yani suyu kaynattıktan sonra 12 saat boyunca bu çaycıyı çalıştırabilir demektir.
Teşekkür ediyoruz.